Arkadaşlar selamünaleyküm. Akşam saatlerinde ajanslara bomba bir haber düştü dostlar. Hemen bununla bismillah diyerek videomuza başlayalım. ABD'nin ünlü gazetesi Wall Street Journal'da çıkan bir haberde ABD'li yetkililerin bildirdiğine göre Birleşik Arap Emirlikleri'nin Joe Biden yönetimini F-35 anlaşmasından çekilmekle tehdit ettiği haberi çıktı ajanslara. Bu haber eğer gerçekse tam bir bomba arkadaşlar. Üçgene bakın şimdi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok yakında ABD heyetiyle bir görüşmesi var. Bundan önce Birleşik Arap Emirlikleri İsrail Başbakanı Bennett'i ağırladı. Ve daha öncesinde de Birleşik Arap Emirlikleri'nin Fransa'dan 20 milyar dolara 80 adet Rafale savaş jeti alacağı açıklanmıştı biliyorsunuz. Ben ABD Birleşik Arap Emirlikleri'ne bölgede İsrail varken asla F-35 vermez dedim. Verse bile asla komple bir sistemi vermeyeceğini burada en az 10 kez söyledim arkadaşlar. Şimdi ABD takla atmaya başlamıştı zaten. Çinliler Birleşik Arap Emirlikleri'nde liman inşa ediyor diye başlamıştı buna. Birleşik Arap Emirlikleri ABD ile arayı bozma pahasına eğer gerçekten böyle bir şeye girişmişse ya Çin'den ya da İsrail'den bir güvence almadan böyle bir şeye asla cesaret edemez dostlar. Bu arada İsrail'in de Hayfa limanını Çinlilere vererek Çin'le yakınlaştığını biliyoruz. Bennett Birleşik Arap Emirlikleri'ne ne dedi de bu görüşmenin ardından böyle bir haber medyaya servis edildi bilinmez. Ama ABD Savunma Bakanlığı'nın Orta Doğu ülkelerine sakin olun biz hala sizin yanınızdayız diye seferler düzenlediği bu günlerde böyle haberlerin ortaya çıkması ABD'nin Afganistan'dan tutun Irak'a kadar attığı yanlış adımların neticesinde ve bölge ülkelerinin Çin'e daha fazla yakınlaşmasıyla bağlantılı olduğu kesin bana göre. Birleşik Arap Emirlikleri Fransa ile yaptığı anlaşma sonrasında ABD ile yaptığı anlaşmadan sıyrılmaya çalışıyor gibi de duruyor bu haber. Bakalım yakında konu netleşecektir dostlar. PKK'nın Suriye kolu PYD'nin kapı kapı gezip yardım dilenen sözde örgüt sözcüsü İlham Ahmet, İsveç'te bir vakfın organizasyonunda konuşma yaptı dostlar. Konuşmasında İsveç'in Türkiye'ye baskı yapmasını ve Türkiye'nin Suriye ve Irak sahasında TİHA ve SİHA'larını kullanmaması için yaptırım da dahil olmak üzere Türkiye'nin baskı altına alınmasını talep etti. Şimdi ben buraya bir parantez açmak istiyorum izninizle. İsveç kim ki Türkiye'ye baskı uygulayacak soruyorum. Nasıl bir askeri başarısı, nasıl bir yaptırım gücü var İsveç'in soruyorum. Cevap sıfır.
Ancak PKK'ya yardım ettiğini hepimiz biliyoruz değil mi? Para veriyor ya da teröristleri ülkesinde saklıyor vesaire. Kim istiyor bunu peki? İsveç'in ağababası ABD tabii ki. Şunu iyi anlamak gerekiyor. Birçok insanımız PKK'nın ağababalarının Avrupa'da İsveç gibi ülkeler olduğunu sanır. Ancak bu ülkelerin ağababası ABD'dir ve o ne derse bunu yaparlar. Bu teröristin bilmesi gereken şudur. Şanlı Türk devleti bu terör besleyici küçük ağababalarınıza bir beden değil birçok beden büyük gelir. O korkusundan mağaralardan çıkamadığınız Türkiye, Suriye'ye operasyon düzenleyeceği zaman sizin o küçük ağababalarınızın en başı ABD'ye bile bölgeyi boşalt operasyon yapacağım deyince ABD'nin nasıl bir an önce bölgeyi boşalttığını, sizin de gitmeyin diye yalvardığınız günleri asla unutmayın ve ayağınızı buna göre denk alın bence. Bu devlet kendine yapılanı yarına bırakır ama kimsenin yanına bırakmaz vesselam. Ekonomi benim işim değil ancak nacizane bir düşüncemi paylaşarak devam etmek istiyorum dış politika konularına. 2022 turizm sezonunun ardından Türkiye'de ekonomi adına muazzam haberler alacağız dostlar. Özellikle Türkiye sevdalısı ve devletine ve milletine güvenen Necip milletimiz ülkemizin cari açığındaki gelişmeleri mutlaka takip etsinler. Makasın gittikçe kapandığı ayların ardından ordusu güçlü Türkiye'nin ekonomide kendine yeter hale gelmiş bir Türkiye, Batı'yı asıl korkutan gerçeğin ta kendisidir. Bu yüzden Alman, Fransız, ABD ve İngiliz gazeteleri sabah akşam seçim tek kurtuluş diyorlar. 1991 yılında genel seçimi kaybedeceğini anlayan Erdal İnönü'nün kimlerle ittifak kurduğunu bir araştırın. Bugün aynı ittifakların açık seçik yapıldığını göreceksiniz. O gün Erdal İnönü %29'a yakın oyunu milletten yediği tokatla %20'lere düşürdüyse bu Necip millet bugün kurulan kirli ittifaklara aynı cevabı sandıkta verecektir. Önce dolar bu ülkeye baskı aracı olmaktan çıkarılacak, ardından bu ülkenin bir karış toprağında gözü olanın gözü oyulacak dostlar. Devletinize güvenin, bu milletin yiğitleri asla bitmez. Rusya ile başlayalım. Avrupa korktuğu Rusya gerçeğini yavaş yavaş anlamaya başladı. ABD Pasifik ötesinden Avrupa'ya gaz vererek Rusya'ya, Çin'e parmak sallıyor ama en ufak bir çatışmada ABD bunların tamamına başınızın çaresine bakın diyecek karakterde bir ülkedir. Rusya'nın Dışişleri Bakan Yardımcısı çıktı, Rus haber ajansı RAI'ye açıklamalarda bulundu dostlar. Diyor ki biz ABD'nin ve NATO'nun Rusya sınırlarına nükleer başlıklı füzeler yerleştirmek istediğini biliyoruz. NATO bize güvenlik garantisi vermişti. Bunu yerine getirmediği sürece Avrupa'nın her noktasını vuracak şekilde biz de nükleer füzelerimizi sahaya yerleştirmek zorunda kalacağız dedi Dışişleri Bakan Yardımcısı.
1987 yılında Gorbaçov'la ABD Başkanı Reagan arasında imzalanan orta menzilli nükleer füzelerin Avrupa'da kullanılmaması anlaşmasını 2019'da Trump yani ABD tek taraflı feshetmişti. Yani tehlikede olan ABD değil Avrupa. Bu adamlar ABD'nin onlara iyilik yaptığını daha ne zamana kadar düşünecekler çok merak ediyorum. Bugün Rusya Ukrayna'ya girse ABD askeri olarak yardım etmem dedi bunlara. Avrupa 5 milyon Ukraynalı mülteci akınına uğrayacak, hala neyin hesabını yapıyorlar anlamak mümkün değil. Gelelim Yunanistan'a. Yunanistan da Avrupa'da, o da Rusya'dan payına düşeni tabii ki alacak. Hem de örneğin İtalya'dan daha fazla ve şiddetli alacak, emin olabilirsiniz. Niye peki? Topraklarını ABD'ye sonuna kadar hesapsız açtığı için bu aklı kıt Yunanistan saf değil tabii ki. Ekonomik kriz ve Türkiye korkusu nedeniyle topraklarını ABD askerlerini doldurdu. Ancak diğer tarafta Çin'i ve Rusya'yı da karşısına almış oldu. 2 hafta önce Rusya'yı yatıştırmak için ticari anlaşmalar yaparak gönlünü almaya çalıştı Yunanistan. Peki işe yaradı mı bu? Tabii ki hayır. Nereden biliyoruz peki? Cevap Putin'in basın sözcüsü Peskov'da dostlar. 3 gün önce Putin'in sözcüsü Peskov, Yunanistan ANT1 televizyonuna bir mülakat verdi. Sorular ilginçti, cevaplar daha da ilginçti dostlar. Bakın mesela Yunanlı gazeteci şöyle bir soru sordu. Rus-Yunan ilişkilerinin güçlendirilme olasılığı var mı sizce diye sordular Peskov'a. Ne dedi biliyor musunuz? Cevaba bakın şimdi. Tabii ki böyle bir olasılık var. Yunanistan hazır olduğunda biz böyle bir şey için hazırız. Bakın mesela Türkiye'ye bir NATO üyesi olduğu halde biz Türkiye ile askeri ve ticari her konuda ilişkilerimizi genişletiyoruz. Türkiye'nin Batı ile ittifakları olduğu halde karar alma noktasında Türkiye şu anda bağımsız. Çünkü yabancı ülkelerle askeri, ticari ve siyasi çıkarları uygun olduğunda kimseye sormadan masaya oturabiliyor Türkiye. Örneğin Türkiye nükleer santral istediğinde orada sorun çıkmadan bu anlaşmaları yapabiliyoruz. Ama bu Yunanistan'da yasak ve izin verilmiyor. Siz de bir gün bağımsız karar alma noktasına gelirseniz sizinle de tabii ki ilişkileri geliştirmeye hazırız dedi Peskov. Anladınız değil mi dostlar? Peskov kısaca ne demek istemiş Yunanistan'a? Söyletmeyin beni, anladınız siz meseleyi. Şöyle bir konuşma daha geçiyor Yunanlı gazeteci ve Peskov arasında. DEDEAĞAÇ mevzusu açıldığında Peskov diyor ki topraklarınızı ABD'ye açıyorsunuz. NATO ve ABD'nin askerlerinin ve teçhizatlarının topraklarınıza yerleştirilmesine izin veriyorsunuz. Bu da haliyle bizi tedirgin ediyor diyor Peskov. Bunun üzerine Yunanlı gazeteci sizin Türkiye'ye verdiğiniz S-400'lerde bizi tedirgin ediyor diyor. Gazetecinin Peskov'dan aldığı cevaba bakın şimdi.
Bizim Türkiye'ye verdiğimiz S-400'ler bir savunma sistemi. Ancak Dedeağaç'ta taşınanlar bir savunma sistemi değil, bir saldırı sistemi diyor Peskov. Şimdi Yunanistan'ın ABD ve Rusya arasında kalıp çırpındığını gösteren bilgiye gelelim. Aralık ayı başında Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Rusya Savunma Bakan Yardımcısı arasında bir anlaşma yapıldı dostlar. Bu anlaşma ile Yunanistan ile Rusya arasında 1991 yılında yapılan bir askeri anlaşma güncellenmiş oldu. Anlaşma şu. Yunanistan'ın tüm askeri gemileri Karadeniz, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de seyir halindeyken orada neden seyir halinde olduğunu Rusya'ya bildirmek zorunda anlaşmaya göre. Şimdi neresinden bakarsanız bakın, ABD ile Rusya arasında bu bölgede bir kriz çıkarsa bundan en fazla zararı görecek olan ülke kesinlikle Yunanistan'dır. Sen topraklarını ABD'ye açmışsın ama korkudan gidip Rusya ile 1991'de yaptığın anlaşmayı güncelliyorsun. Yarın ABD seni bir göreve gönderse sen de bu görevde ilgili bilgiyi Ruslara versen bu sefer ABD'ye nasıl hesap vereceksin? Devlet aklının Yunanistan'da olmadığını, kurmay zekanın ise ne olduğunun Yunanistan'da asla bilinmediğinin neticesidir bunlar dostlar. Ve bu ülke çıkmış Türkiye'ye o kıt aklıyla kafa tutuyor. Biri bunlara şunu hatırlatsın bence. İçinde bulunduğunuz durum hiç iç açıcı değil. Pasifik ötesindeki ABD'ye yaranmak için taklalar atmayı bırakın da füzelerinin ve SİHA'larının menzilinde olduğunuz Türkiye ile dost olmaya bakın. Bu gidişle ülkenizin tarumar edilmesi Türkiye'ye bile kalmayacak vesselam diyerek bu videomuzu da burada bitirmiş olalım dostlar. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler. Kanala desteğinizi esirgemeyin ve abone değilseniz destek için abone olun lütfen. Yeni bir derin mevzuya kadar tüm dostlarımı Allah'a emanet ediyorum.